Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost elinden ayağımı kesmişler. İki damla gözden gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. İki damla yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Padişah değilim, çıksam otursam, saraylar yaptırıp asker yetirsem, hediyem yoktur ki dosta götürsem. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Mahsuni Şerif'im çıksam dağlara, rastgeleyim avcı vurmuş marala. Doldur tüfengini beni yarala. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Vallahi var ya, en güzel yeri burası. Ne diyor? Mahsuni Şerif'im diyor, çıkam dağlara, rastgeleyim avcı vurmuş marala. Doldur tüfengini beni yarala, bir yaralı döşten gayrı nem kaldı diyor ya. Vallahi Allah rahmet eylesin.
Allah
Mekanlar.